Ve selam, yine ben geldim. Her akşam saat 6'da olduğu gibi. Gerçek bak bak bak, kaçışa bak. Nereye gidiyorsun? Gerçek Dobidalılar şu an videoyu zaten beğendi. Selam yorumunu attı bile. Ama ilk defa beni görenler karşılarında şu an çarşamba, ben veteriner hekim Doruk Demirci. Sizler için her akşam sinir stres katsayınızı düşürecek efsane pamuk gibi olacağınız videolar hazırlıyorum. Haydi video başlasın bakalım. Annem, ben de seni çok seviyorum. Paşa. Bak benim ne kadar iyi bir insan olduğumu sana olan ikramlarımdan anlayabilirsin. Bak şuraya koydum. Şuraya koydum bak. Sana Türk misafirperverliğini ne kadar güzel gösteriyor. Hiç hayır der mi? Ulan şu göte var ya. Şuradan şunu. Ters mi döndü? Kıyamam sana, sen yiyemedin mi? Söyle söyle. O zaman söyleneceksen aldım. Alıyorum o zaman. Yi yavrum, yi yi yi. Yi. Sevgi yasakladıydı sana yaş mamayı. Yi yavrum yi. Arka patini peki? Dur, tersime geliyorsun. Sen yemeye devam et. Yok yok yok. Yok yok. Bu arka patilerle evdeki zeytini dövüyormuşsun. Oğlum bu tırnak ne lan? Kama gibi olmuş. Şu ön patiye de bakayım mı bir? Tamam sen ye yani. Sen ye ye sen ye. Bak mama veren el ısırılmaz. Mama yediği kaba sıçmak insanlara özgü bir karakter grubuymuş. Hayır, bir durur musun? Bana bak. O ağzı ısırırım, o ağzı. <laughs> Oğlum çok güzel ya. Lenf düğümleri de çok iyi. Kulaklarım bembeyaz. Beni duyuyor musun? Paşa. O zaman aşını yapıyorum paşa. Paşanın idrar yollarından taş çıkmıştı. Hadi ya bak, bu son o zaman. Bir daha dokunayım mı? Tamam tamam, bir şey yapmadım, bir şey yapmadım. Şu gözlerine bir bakmam lazım ama. Gözü... Tamam gel gel mama ye. Gözüne bakacağım ama. Tuttum. Bir ağzına bakacağım. Bir de gözüne. Gözün çok akmış evet. Şurayı bir silebilir miyim? Oh. Paşa vallahi yarım kilo mama yedin ha.
Şunu bir sileyim. Bir dakika, bir dakika. Ölüm öp, ölüm öp. Bu gözü böyle ben gönderemem bak. Dedirttiremem. Hekim görmüş de bu gözü temizlemeden bırakmış da bu ne nalet pislik bir hekimmiş. <gasps> Ay pis pasaklı hekimmiş dedirttirmem ben. Hadi ye. Anneniz de diyor muydu? Bir misafir gelmeden önce. Şuradan ağrı bir Müslüman gelsin. <laughs> Şuradan ağrı bir Müslüman gelse bu gözü görse. Ne der? Doruk hiç bu çocuğun gözünü görmemiş mi demez mi? Bir de kurulayalım. Şurayı bir bastıralım. Heh, çıktı. Hadi yemeğe geri dön. Adam hümüdü gırtlak. Hayatı yemek yemek ya. Zayıfladığını düşünüyorlar. 2 saat paşa ensene pati değmeyecek, tamam mı? Kimsenin pati değdirmesine müsaade etme. Bu götü yerim bu götü. Hadi gidiyoruz. Gir hadi gir. Bırak mamayı bırak hadi. <laughs> Aç köpek seni. Evde aç mı bırakıyorlar seni? Evet. En hırçın sensin. Bu kadar hırçın bir pişmaniye gördünüz mü hayatınızda? En sevdiğim sahne. Hasta sahibi zayıfladığını düşünür, çocuk 200 gram almıştır. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Adamın yemek tamamen hayatı.
Evet, rüşvetle her şeyi halledebiliriz.
Gurme ya.
<laughs>
Her şey. Bayağı söyleniyor ediyor falan ama kiloyu bir açar mısın?
Yine mi almamış?
Almış mı?
<laughs>
Yine mi almamış
Ya.
Bu en güzel sahne ya.
ya?
Böyle hasta sahibi der zayıfladı.
Aa.
200 gram.
Nasıl ya?
Almış. Ama nasıl alıyor gerçekten, nasıl alıyor?
6-3'e geri çıkmış.
Ben ne yapacağımı şaşırdım. Gerçekten yemeksizlikten ağlıyor gün boyu. Bayağı artık hepimiz rahatsız oluyoruz çünkü uyutmayacak derecede bağırıyor.
Haftada bir aç bırakma olayını hiç denedik mi? Bu bir.
Denedik. Bir öğün atlıyoruz.
Nasıl? Zeytinciğim. Zeytin bir adet çakma Hitler ırkı. Bak buraya. Suratını bir görsünler. Allah'ım gerginlikten ölen bir çocuk bu. Ama kedilerin şahı budur bak. Böyle tutuyorsan bir kediyi, o kedi candır. Kraldır. Prensestir. Demiyor. Bu kadar korkuya rağmen böyle duruyorsa kurban olurum. Boyuna bak la. Parmaklarım birleşiyor bak bak bak. Mama yemek ister misin? Zeytinciğim. Bak bir tadına baksan bir yiyen pişman bir yemeyen. Sen bunu seversin. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun, buraya gel. Aha Sevda geldi.
Açamadım.
Sevda açamamış ama bekleyeceksin o zaman. Süt dişleri yeni düştü bu çocuğun. Kalıcı dişleri yeni geliyor. Lenf düğümleri EC. Kulaklar temiz C. Bu kulak da temiz. Ya nereye gidiyorsun bir gımıl gımıl? Bir durur musun?
Nereye gidiyorsun? Bir dur.
Ben gidiyorum o zaman git.
Açarım ben elimle. Bağırsaklar da güzel. Harikasın bebeğim. Toplar. Aha, topların ikisi nerede?
Dişi değil mi?
Ha, ikisi burada. İkisi de burada. Zeytin dişi ne? Şey, erkek mi?
<laughs> Şaşırtmaçlı soruydu.
Ablam beni şaşırtabileceğini sandı. Ama bizim gözümüzden kaçar mı oğlum? Ya bir dur, bir dur, bir dur. Allah sen bir dur. Paşa seninle nasıl zayıflayamıyor ya? Kilon kaç? 3-1.
Onu gördükçe yemek istiyor demek.
Bir dur. Şu kafanı bir tutar mısın? Kıpırdama. İyi ki kıpırdama dedim ha. Sünen kedi yapmışlar bak. Bak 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 bak. Hayır, nereye gidiyorsun? Hayır. Seda şu kapağı versene, bu kaçacak. Gitme bir yere. Lan nereye gitti? Fark etti. Bas geri. Geri bas, geri bas. Al bunu, al bunu, al bunu. Röntgen, biyokimya, hemogram. Çünkü iştahında sorun var. Aşı yaptığımızdan beri. Üzüm. Ama ayıp ediyorsun. Bir ağzına bir bakmam lazım.
Nasıl?
Bak ağzına bakacağım. Eğer ağzında bir şey varsa bütün işlemler bitecek. Bence sakince bir durman lazım. Belki ağzında bir şey var.
Allah Allah.
Ama o ağzına bir bakmam lazım bir tanem bak.
Al anneciğim.
Gel buraya, gel buraya.
Oo.
Sakin ol. Sakin ol.
Çok hırçınlığı yok ama ne oldu bir tane?
Good girl. Good girl. Eldivenimi çıkarttım bak. Sana ne kadar güveniyorum ben. Sen de bana güvenir misin? Ağızda hiçbir şey yok. Öyle sorun yaratacak.
Tamam anneciğim. Korkma.
Tamam bebeğim.
Korkuyor. Canını yerim senin.
Çok korkuyor ya. Çok korkuyor ama ben korkulacak bir insan mıyım ya? Üstüme alınıyorum bak.
Oy.
Bir de bu tarafa bakalım. Risk nedir? Risk budur işte. Çıplak elle kedinin ağzını muayene etmeye çalışmak. Bebeğim senin nem var kuzum o zaman?
Ona yanlış yapılırsa diye.
Şimdi annem babam annem anneannem falan olaydı şey derdi. Sen sana ne voba tuttu da yemek yemiyor? Ha?
Ne?
Ne voba tuttu da yemek yemiyor?
O ne demekmiş?
Are you voba? Allah'ım bu enseyi kopartırım, buraları kulakları ısırırım. Şu yatışa bak. Ne hale geldi, tavşan gibi oldu ya. Küçük tavşan, küçük tavşan, kuyruğun nerede? Kuyruğun yok mu senin? Yüzer misin derede? Allah'ım.
Üzüme.
Yani mide bağırsakta bir sorun mu var? Çocuğa aşı yaptığımız günden beridir bir türlü yemek yemesi tam oturmuş değil. Yani çok strese bağlı bir çocuk, yani çok strese duyarlı bir çocuk. Yani bundan mı acaba diye düşünmüşler.
Ama aşıları rahat atlatıyor.
Normalde hiç böyle bir şey yaşanmıyor.
Kuduz aşısı.
Ve sağlığında da hiçbir sıkıntı yok. Ben aşı yaptığıma göre.
Belki üst üste gelmiştir. Hani bir şey ortaya çıkacak.
Artık biz de şey dedik yani bir hafta çok uzun bir süre. Böyle bir tabloda artık karaciğer, böbrekte bir sıkıntı mı var? Mide bağırsakta ne bileyim şiddetli bir gastrit var belki çocukta. Belki her şey normal. Tam girebilirsin. Üzüm sıkıntı çıkartmaz.
Tamam. Ne bakılacak hangisi?
Biyokimya, röntgen, hemogram, 12 parametre biyokimya.
Heh.
Bir de ayak falı.
Ayak falı.
Neyse halin çıksın falın. Falin. Üzüm gibi lan gözlerin gerçekten. Gözlerin çok kızarmış. Göz kapakların kızarmış. Bakayım mı?
Allah Allah. Çocuğun damarını bulamıyorum.
Çocuğun damarın nerede? Ana! Evde mi bıraktın damarını yoksa? Ne diyorsun?
Çok
Şşt.
hazır böyle duruyor aslında.
Ne tıslıyorsun?
Güzel de duruyor yavrum.
Ne güzel de duruyorsun halbuki bunun biz de farkındayız. Sakin olur musun ya? Yılan gibi tıslama. Ay.
Ha, göz doktoruna çıkmamız lazım ailecek.
Ana gözü görmeyen hale de geleceksin değil mi lan sen? Elinde bastonla hasta bakmaya da gelirsin.
Operasyonlara da giremeyecek.
Ben yine üçgensi fit vücudumla hala burada hekimlik yaparken sen
O tabii o olur. Diğer tarafa dönelim mi?
diğer tarafa mı dönelim?
Hı hı.
Niye? Anneciğim hadi başın kıbleye gelecekmiş de.
Görmüyorum. Gerçekten görmüyorum.
Gözlük vereyim mi?
Değil ya.
Hadi sizi de buraya alayım.
Çocuğun damarları kurumuş.
Ablan damarını bulamadı senin. Damarını evde bırakmışsın gelirken. Bir şey yapmadım, seni taklit ettim ya.
Ama bir şey yapmıyor.
Kötü bir şey değil ki bu. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana, kov bostancı danayı, yemesinler lanayı.
Ay.
Ya tamam sen de hani yaşlı dedeler vardır ya böyle 70 yaşında. Çocuklar güldükçe kızar eder falan. Tam onların bakışına benzemiyor mu? Ses yapmayın. Ve Nemrut Nemrut. Ne var be?
Bence duruyor duruyor kuruyor tıslıyor.
Bir şeyler aklına geliyor, sinirleniyor.
Abim gibi. <laughs> Canı sıkıldıkça o da geziyor.
İyi bak 2 gündür odamdan çıkmıyorum.
Ay.
<laughs> Ya çok kötü
Seni kilitleyeceğim odaya.
Yok ya.
bir şey lan.
Merak ettim ben. Niye öyle bir şey yaptın?
Ya keşke kamera olsaydı. İzlemeyi isterdim ya.
Ama insan korkar biliyor musun?
Lan gerçekten korktum.
Bir gölge...
Sevda niye korksun? Ben kendimden korktum.
Ay düşünsene konuşmayan bir yaratık var.
Aşkım düşünsene.
Gölgesini görüyor.
Ya elinde bıçakla gelseydi?
Gözünü bir açıyorsun. Önünden araba geçiyor falan. Sokağa çıkmışsın.
Ay.
Aşkım ne ki? Ay uyur gezer olmaya başladım da birazcık. Allah kimseye göstermesin.
<laughs> Elinde bıçakla geleceğim bir gün.
Biliyorum ben satırla falan.
Ay, yerdeki eşyaları tekmeliyormuşum falan.
Ya da seni dışarıdan toplayacağız gibi geliyor.
Sabah bir kalkıyorum kocan yok.
<laughs> Motorun üstünde uyurken falan. Mümkün mü?
Ben uyurken kaza yapmış bir insan. Açtı yolundayım, tamam mı?
Nasıl oldu?
Nazmiye annemi almaya gidiyordum. Tabii. Nazmiye annemi almaya gidiyordum. Uyumuşum. Yani doğal bir şey bence direksiyonda uyumak. <laughs> Sonra 90 kilometreyle öndekine vurmuşum.
Rüyanda mı gerçek?
Hayır lan, gerçek. Sonra adam indi. Emniyet kemerim de bağlı değildi diyor. Kafamı çarptım direksiyona diyor. Geri zekalı, arabasının götü gitmiş. Hala kendi kafasının derdinde. Ben de şey modundayım tam. Ya dayı bir git, yeni uyandım ya <laughs> falan modundayım. Gözümü açamıyorum. Ama 3 günlük nöbetim vardı. 3 gün uyumamıştım. Ondan sonra demek ki araba kullanmak sakıncalıymış.
Ya. O zaman seni bekliyorum.
Tamam, kanamıyor. Hadi röntgene bir tane. Box'ı getirsene ablası. Box'la gidelim çünkü güvenmiyorum ben bu eşeğe.
Peşinden gidiyorum.
Lan. Baksın oğlum, baksın bir dur. Sakin durdu vallahi baya.
Evet.
Güzel.
Vallahi.
Güzel durdu.
Maşallah.
Bak çolağın bakışa bak, bakışa.
İmani.
Hemen geldim.
Bak çolağın izleyişe bak. Çolak. Hemen geliyor. Bak çolağı getirme tekniği. <laughs> Ne oldu, niye geldi? Mama istiyorsun değil mi? Sevgiyi bekliyorum ben. Gel. Gel hadi gel. Ama röntgen çekeceğiz. Buraya giremez. Aha sevgi geldi.
Diğer bekleyen hasta mı?
Maviş maviş. Buçuk hastası.
Maviş maviş.
Ne yapayım?
Biri de şey yazmış.
Pijamayla mı geleyim?
Kedi köpekleri sevmiyor bence demiş.
Yukarı doğru çıksana.
Somurtuyor demiş. Bir videoda somurtuyorsunuz siz bayağı.
Allah la.
Şut. Şut. Harika.
Bomba imha edildi.
Hadi geç. Tamam tamam, en hırçın sensin. Ağızda bir sıkıntımız yok. Zaten işlemlere geçtiğimiz için anlamışsınızdır onu.
Anladım.
Şimdi burada dursun çocuk.
Hı hı.
Siz onunla sakinleşin.
Tamam.
Biyokimyanın çıkması yaklaşık bir 15-20 dakikayı buluyor.
Hı hı.
O süreçte diğer çocuklarımı alacağım. Sonra konuşacağız bakalım.
Tamam. Tamam. Hı hı.
Tamam.
Tamam hocam, teşekkürler.
Rica ederim. Bağırsak çok kötü ya. Şimdi karaciğer değerinde küçük bir yükseliş var çocuğun. Bunun arka planında susuzluklar, iştahsızlıklar falan gibi şeyler de olabiliyor. İştahsızlık değil de susuzluk, daha doğrusu dehidratasyon. Ama bunu bir hastalık bulgusuymuş gibi hemen ilaç vermek vesaire vermek mantıklı değil. Sadece biraz iştahı tetiklemek ve su içme şansını arttırmakta fayda var. Böyle 2 hafta sonra falan hani duruma göre her şey yolunda gitse bile tekrar bakmakta fayda görüyorum. Yüksek değerler her zaman birkaç hafta sonra tekrar bakılmalı. Şöyle görünseydi Sağlıksız bir mide olacaktı. Burası mesela bağırsak içerisinde fazlaca gaz öbeğinin bulunduğu bir yer. Şimdi hemogramdan başlayayım. Burası temiz. Hadi gelin arkadan konuşayım. Bu sefer size uzun uzun izletmeyeyim. Gastrit şüphemiz vardı, çıkmadı. Karaciğerle alakalı değerler yüksek çıktı ama birazdı. Destek takviye kullanmadık. 3 hafta sonra baktığımızda çok çok daha iyiydi karaciğer değerleri. Ama arka planda ne vardı biliyor musunuz? Çocuğun bağırsaklarında ciddi anlamda dışkı birikimi vardı. Ve bunun yanına eşlik eden çok fazla mama seçiciliği vardı. O kadar fazla mama denemişler ki çocuğun iştah algısını bozmuş durumdaydı sahipler. Bundan kaynaklı her şeyi bir tane tane konuştuk, düzenledik. Ondan sonra 3 hafta sonra konu tamamen normale dönmüş durumdaydı. Siz de buradan biraz tecrübe almış oldunuz. Ne yapıyoruz peki? Her akşam saat 6'da ben buradayım. Siz de buradaysanız kısacık hem stresinizi atacağınız, hem çocukları izleyeceğiniz, hem de bir şeyler öğreneceğiniz videolarla yine karşınızdayım. Ayrıca selamlaşmayı da unutmayalım lütfen. Yanından böyle tırıs tırıs giden bir komşu gibi mi davranmak istiyorsun bana? Bak ben selam veriyorum sana, yüz dönüyorum. Sen de bana yüz dön, tamam mı? Can cana konuşalım. Haydi selam yorumunu at, videoyu beğen, abone değil misin değil misin bir kontrol et. Yarın akşam görüşürüz. Kendine iyi bak.